Ayşegül tekneye bindik. Oltaları da verdin. Balık mı tutacağız?
Evet, balık tutacağız.
Bayağı.
Gerçekten balık tutacağız.
E iyi o zaman dur altınımı vereyim bari sana da. Sonra balıklarımızı tutalım. Yani teknede de altın takmadım demem. Heh, çok güzel oldu. Hadi o zaman.
Ayşegül ben çok korkuyorum. Düşmeyiz değil mi?
Korkacaksın. Zaten yelek giymişsin.
Düşmeyiz canım, düş.
Yeleğimi o yüzden taktım, evet.
Sen tuttun mu daha önce balık? Bize mi tutturacaksın?
Birkaç kere tuttum ama size de tutturacağım.
E hadi hep beraber o zaman sofrada bunu pişirip yiyor muyuz?
Ben tutarım zaten.
Evet evet, bunları sofraya götürüp pişirip yiyoruz.
Hadi bakalım.
Rast gelsin o zaman.
Yemeği de bize yaptırıyorsun yani.
Yemeği siz yapmayacaksınız. Ben pişireceğim, siz yiyeceksiniz.
Yemeğini yapacağız işte.
Biz, biz tutacağız.
Atın bakalım oltalarınızı.
Ben atıyorum. Hazır mısınız?
Dikkat edin.
Bizi alma.
Dikkat edin.
Gizem çek, ben atayım önce bir.
Tamam at.
Oo.
Cama atmasaydın keşke.
Şey tamamen düştü onun.
Yok, oraya gitti. Şimdi bunu kapatıp
Hadi bakalım rastgele Bahar.
Düzgün hedef seçelim.
Acaba Gizem daha önce tutacak Bahar mı? Ben onu merak ediyorum.
Bahar tecrübeliye benziyor.
Bence ben.
Bence Bahar tutacak.
Gizem daha çıkartamadı ki oltasından.
Bahar sen daha önce balık tuttun mu?
tutmayı seviyoruz ama balıkların tek bizle arası yok.
Hı. Çok da sallama ya.
Yani balık sessizliğe gelir ama balık sessizliği sever canım.
Canım balık hareketi sever. Ayşegül sen balık tutmasını bildiğine emin misin?
Evet eminim.
Canım bak bu şimdi olta, tanıştırayım önce seninle.
Hı.
Olta bu. Ucundaki de kurşun. Ağırlık yapsın diye takıyoruz biz bunu buna.
Evet.
Şuraya da ya yem takarsın ya da yalancı balık takarsın. Renkli olur genelde. Ee, atarsın bak bu şekilde. Şurayı da açarsın, ipini gönderirsin suyun dibine, tamam mı?
Hı.
Kapatırsın, hareket ettirirsin ki yalancı balık veya başka bir şey olduğunda renkli olduğu için balık onu yem sanar ve onu yemeye gelir. Sallarsın ki onu yesin diye.
Ben hayatımda hiç böyle balık tutan birini görmedim.
Ben sen bence sen hiç balık tutmadın.
Balık tutarken, balık tutarken
O kadar çok konuştunuz ki balıklarım kaçtı ya.
Nereye kaçtı Gizem?
işte ses,
Kaçtı Buse Hanım.
balık sessiz tutulur.
Kocaman bir tane gelmişti.
Bir tane kocaman balık gelmiş ve Gizem'in balığı kaçmış sevgili izleyenler. Şu anda balık tutmaya çalışıyoruz.
Kaçırdılar.